Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte HumanitZ'e devam edeceğiz. İbrahim de yanımda. Hoş geldin İbrahim.
Hoş buldum abi.
Niye bekledin o kadar lan?
Mikrofonu kapattım da o yüzden.
Ha. Bu oyunun ilk oynayışını canlı yayında yapmıştık. O videoyu da attıysam kanalda görmüşsünüzdür. Oradan kaldığımız yerden devam edeceğiz şimdi. Yine başlangıç noktasındayız. Kış geldi, kar yağdı. Görüyorsunuz altında pantolonum bile yok. Donla geziyorum. Karda, kışta. Bir tane don bulursam iyi olacak. Ama İbrahim'den önce bulmam lazım. Adamın... Heh, buldum.
Benim ne suçum günahım var abi.
Her bulduğu loot'u aldığı için donsuz gezme ihtimalim vardı. O yüzden içeride bir şey yok. Bakmana gerek yok.
Lootladın içeri tabi.
Her yeniden doğduğumuzda bu arada lootlar yenileniyor. Evet.
Yenileniyor mu?
Evet, farklı lootlar çıkıyor. Bak sana bir şey göstereceğim. Gel buraya.
Neredesin?
Buradayım. Partide...
Partiyi alsana beni.
Ha, parti almadım değil mi sen? Seni partime davet ettim dostum.
Kabul ettim abi.
Heh, şimdi görüyor musun beni?
Görüyorum, geliyorum.
Heh, gel kardeşim. Çök buraya.
Geldim abi.
Dur, herhalde otururken yakamıyorum herhalde.
Et koydum buraya.
Çık bakayım oradan. Oh, geldi, kemiklerin ısınsın. Şimdi tuvaletten su alıyorsun ya, suyu burada arıtabiliyorsun.
Buraya eti niye koyamıyorum? Bende et var mesela. Ben niye koyamıyorum eti?
Eti pişireceksin.
Ama koyamıyorum işte.
Bakayım hocam.
Buraya. Al eti koymaya çalış.
Slotumda yer yok da. Ben çantam yok şu an. Alamadım o yüzden.
Benim de yok. Yok.
Bu arada kalın bir şeyler giymen lazım çünkü hava soğuk. Kazak bulursan giy. Mısır buldum. Yedim mısırı. Çöplere bakalım.
Eti çevirdim mi bu arada?
Kavanoz var. Nasıl?
Eti çevirdim mi?
Yok yok. Üzerime alamadım ki. Slotta boş yer yok diye. Çanta bulayım da. Ondan sonra bir tane ayakkabı var burada. Bunu alalım. Şöyle şişe varsa üstümde, şişe de yok değil mi? Şişe olsaydı tuvaletten su alacaktım.
Su durumun ne?
Şu an 55.
Bende şişe var.
Ha, tuvaletten doldurup orada arıtabilirsin. Şişe varsa.
Yok dolu. Gel şu şişeyi sana vereyim, neredesin? Şu suyu iç. Boşalt bana ver abi sana zahmet.
Ama onu içemem şu an. Envanterim, çantam yok ya.
Abi dolu dolu su.
Alamıyorum hiçbir şey.
Neyse tamam ben içerim. O zaman ben içerim.
Buluruz onu ya, bir şey değil. Bu ev sıkıntı ya. Burada bir şey yok ki.
Orada loot sıfırlanmamış ya. Şey olmamış.
Mikrofonu yok yok, lootlar gitmiyor. Burada şapka var bir tane.
Sende var ya.
Daha onu takalım.
Bizim lootlarımızı geri almamız lazım.
Evet, ben birkaç kere öldüm bu arada. <laughs> O yüzden sıfırım. Silahlarım falan hep duruyor. Orada kaldı yani çantam.
Aynı şekilde benim de.
Bu arabaya bakmış mıydın? Bu ne la?
Ben senin kadar hızlı değilim abi.
Ha, crossbow şeyi.
O gösterdiğin ateş neredeydi ya?
Burada bizim başlangıç noktasında.
Ha, burada. Tamam. Gördüm gördüm.
Bu arabanın benzin pompası var. Lastiği yok. Bataryası yok. Starter yok. Fan belti yok. Bunları tamamlamamız lazım da. Yine yukarı gideceğiz mecburen. Geliyor musun?
Geleceğim bir dakika beklersen. Et pişiriyorum.
Trader'ın yanına gel, buradan yukarı doğru çıkarız.
Pişiriyorum.
Ruby'ye bakayım ne satıyor şu an. 9 milimetre kurşun satıyor.
Etli su pişiriyorum. O yüzden bekletiyorum seni biraz.
Tam Ruby'den ben kurşun alacağım. Takas karşılığında.
Tamam.
Ruby sana bunun karşılığında ne vereyim? Para vereyim sana, al. Adam parayı kabul etmiyor. Hepsini. Parayı beğenmedi. Tava vereyim yanında. Yumurta kırarsın Ruby. Ruby'ye sattığımız şeyleri tekrar alamıyoruz ama ha. Rifle mermisi var. Evet. Şunu satar mı Ruby bize? Bunun karşılığında da bunu versem sana. Aa, kabul ediyor. Tamam.
Ben yukarıya doğru çıkıyorum abi.
Güzel bir ticaret oldu.
Haberin olsun.
Ruby kardeş. Bekle, beraber gidelim. Mümkün oldu. Geyiği vursam mı? Çok uzak.
Mermim varsa vur.
Bu arada oyunda at da binebiliyoruz. Bulursak.
Aa, bulabilirsek.
<laughs> Aynen. Zombi var. Sağından gelecek. Bunu sıksam mı? Gerek var mı mermi harcamaya buna?
Bence yok. Dikkat et.
Oğlum ölmedi lan tek darbede. Ne çıktı bundan? Pusula çıktı ha. Kafaya zonk diye indiriyorum valla. Aman. <laughs> Çantayı aldım.
Alacağım mı? Al. Kanamam.
İçinde ne var bilmiyorum. Geliyor sana doğru.
Kanamam var.
Bandaj şey yap. Benim de midemde bir zehirlenme mi oldu? Mide işareti çıktı, anlamadım.
Bandajım yok da.
Al atayım.
Olur abi.
Şuraya, karavanın kapısının önünde.
Alamıyorum. Niye? Bandaj atmamışsın ki.
Attım attım.
Alamıyorum ben. Niye alamıyorum? Bandajı alamıyorum şu an.
Bak arabanın kapısının önünde tam, görmüyor musun? Ufak.
Ama alınmıyor işte. Alabiliyor musun sen?
Çık bakayım. Dur, demin alıyordum da. Heh, çok uç bir yere atmışım. <laughs> Alamıyorum lan. Heh, lan gözüküyor tam, hareket etmesem alacağım. Karakter donuyor. Sen bir uzaklaşsana, sen de yakınsın diye mi alamıyorum yoksa? Uzaklaşsana be. Elektronik aldım onu.
Abi öyle bir yere attın ki.
Tam uzaklaşsana bir diyorum sana. Alo.
Abicim uzaklaştım. Al. Alabiliyor musun?
Evet.
Al. Hadi. Şimdi sen uzaklaş bakayım.
Gözüküyor ama basmıyor. Karakter donuyor.
Öyle bir atmış ki.
Gözüküyor ama tıklayamıyorum.
Bir de bana bağırıyor.
Demin çıkıyordu bak, şimdi çıkmıyor mesela. Hah, hah aldım.
Sonunda.
Al amına koyayım, donla geziyor bir de ya.
Ölüyorum. Ölüyorum.
Su duruyor mu?
Hayatımı kurtardım. Ha?
Su duruyor mu su?
Bu duruyor.
Dur içeri girelim de.
Dolu.
Bu benim çantam mıydı bu? Çanta var. Burada giysi var. Ama high ceket bulman lazım. Onlar soğuktan koruyor.
Bunlar soğuktan korumuyor.
Ya mediumlar o kadar korumuyor. Yüksek korumayı high'lar yapıyor. Su lazım bana da.
Ne lazım?
Su.
Tamam al.
Şişe bakayım dedim de.
Al attım al. Çıkarsan geçeyim ya.
Tuvalette de az su varmış.
Şey F çıkıyor ya. F'yi kardan göremiyorum bazen.
Aynen. Arada bug'a giriyor. Demin alamadık. Bu araba bilinenden mi yok? Sen geçen tüp patladı dedin ya, bu tüp mü patladı? Böyle tüp mü patladı?
Ben patladı mı dedim. Yok abi öyle değil.
Kırmızı.
Şey, zombinin üstündeydi.
Ha. Ha şey. Yeşil zombi gördün sen o zaman. Zehirli zombi.
Yeşil veya sarı.
Aynen, onlar şeydeki zombiler gibi. Dying Light'taki zombiler gibi. Şu an burada 5-6 tane zombi var. Bunlar nereden geldi? Oha.
Bilmiyorum.
Bura bayağı kalabalık bu arada. Buraya gelirsen fena bir fight dönecek.
Hepsi de sana geliyor.
Ama bilmedikleri bir şey var.
Neymiş o?
Silahım var. Ama kurşunum yok.
Helal.
Oğlum kurşun almıştım ben şeyden.
Helal.
As iki tane mi kurşun sattı bana? Kazıkladı beni Ruby. Kaç tane sattığına bakmamıştım. Doğru yönde miyim? Evet, ben eski lootlarımı bulursam zaten kurtarırım da. Ruby bana gerçekten 2-3 tane kurşun satmış ya. Kazıkladı beni.
Ah be ah. Benim karakter niye hareket etmiyor, koşamıyor ya?
Ulan Ruby. Artık beyzbol sopasıyla döveceğiz. Yapacak bir şey yok.
Server'ı mı çöktü senin? Benim karakter koşamıyor.
Bilmem. Niye çünkü?
Ya da internet
Aa, vurdu beni. Buradan bir kit çıkarsa iyi olur. Kan çıktı çıka çıka. Zamanlama hatası. Hayır.
ne oluyor?
Hayır. Eyvah, enfekte oldum. Zombi ısırdı beni.
Ben şu an hareket edemiyorum bak. Bir hareket ediyorum da bir şey açamıyorum.
Ediyorsun.
Niye böyle? Ben bir çıkayım, beni tekrardan davet etsene abi.
Dur şu an kanamam var. Zombi tam sana vururken çıktın ha.
Bana müsait olduğunda bir davet et.
Şu zombiyi öldüreyim de. Öldürecek yoksa beni. Attım tekrar. Fırtına çıktı.
İnşallah ölmemişimdir.
Aynı yerde doğuyorsun galiba. Nerede bıraktıysan. Ayva yedim ya yine.
Niye?
Şişman zombi peşimde. Ve kanamam var.
Biz klanda değiliz ha. Ben seni görmüyorum bu arada, haberin olsun.
Dur. Şunlardan bir kurtulayım, davet edeceğim sana.
Evin içindeki sen misin?
Evet. Tier almam lazım da. Saklandım evin içine. Parti attım sana.
Kabul edeceğim de. Zombiler peşinde şu an.
Kaç kaç.
Gördüm.
Masanın üstünden vuruyorum kafalarını. Lan öl. Bayılttım lan tek vuruşta.
Karda yürüyünce karizi çıkıyor, çok hoş ya. Red Dead Redemption'daki gibi.
Çikolatayı yer miyiz hocam? Yine bir tanesi benim peşimde. Salın hocam beni artık ya. Karpuz yiyecektim daha. Ne kadar zombi varsa hepsi benim peşimde.
Ben öldüm, gelmeye çalışıyorum.
Gıdaları.
Evet, şu an iyi gibiyim biraz. Şu dolapta bir tane giysim bırakmıştım. Polis şapkası var. Evet, hay. Benimki %41, bu %62. Benimkini bandaj yapalım. Buna bas bir tane. Benim eski lootum nerede şimdi? Önemli olan o. Buralarda bir yerde ölmüştüm. Oha! Sarı zombi geldi. Şapka bendeki 51. Bu 82, bunu alalım. Şu fırtına dinse.
Bayağı da sağlam fırtına ha.
<laughs> Hayır.
Ben de gelmeye çalışıyorum.
Bekliyorum, buradayım hala. Partiye katıldın değil mi?
Aha.
9 milimetre kurşun bulduk. 7.62 var. Bir tane backpack var ama tier'ları alalım hocam.
Zombiler öldü mü?
Öldü öldü. Şu an bir baskın yemedim. Eldiven 14 kalitesi. Bu kaç? O eldivenin kalitesi gitmiş. Orada da tier var. Ha, eski lootum burada bir yerde lootum var ama bulamıyorum. Haritadan artık araya araya koklaya koklaya bulacağız.
Ben şurada arabanın yanında ölmüşüm bir kere.
Burada zombi var.
Nereye koşuyorsun lan?
Zombi nerede?
Koşa koşa geliyor bir de. La biriktirebildiğin kadar üzerinde tier taşı.
Ya taşıyacağım da.
Yani
Benim çantam bulamıyorum ben ya. Ve burada deli gibi zombi var.
yenemeyecek durumdaysan çok da şey yapma yani. Collect edelim. Kirli suları stokladım.
3 tane zombi peşimde ya.
Benim karakterin midesinde bir sıkıntı var ama anlamadım. Aç mı? Aç desen değil. %80'de zaten. Gıda zehirlenmesi mi yaşadı? Ne oldu acaba? O kışlık ceket buldum ben. Mont hatta.
Ben de onun gibi bir şey buldum da. Çanta yok. Burada bir sürü bir şey var. Araba, maraba, motoru.
Acaba Magnum mermisi bu mu? İşte. Heh.
Çantam varsa buraya gel istersen. Burada bir sürü bir şey var.
Biraz da mermi buldum. Benim burada kaybettiğim şeyler vardı işte. Onları bulursam iyi olacak. Kolayı da içeyim. Batarya var. Pantolon 46, 42, 64, bu daha iyi herhalde.
7.62 mermisi var burada.
Bayağı mermi var da.
Çantam olmadığı için alamıyorum işte.
Ben de bulamadım büyük çantamı. Çantam olmadığı için bazı şeyleri alamıyorum bile.
Araba bataryası var.
Ha, arabayla ilgili bulduğun şeyleri yanına almaya çalış. Araba çok lazım çünkü şu an.
Alamıyorum işte.
Bir tane arabayı tamir etmemiz lazım. Ya da marker at. Lazımsa gelip oradan alırız. Yani yerini biliyor oluruz.
Ama
Değişmiyorsa tabii. Benim ilaç falan içmem lazım herhalde. Midemde bir sıkıntı var da.
çantamı bulabilirsem zaten gelip alacağım onları. Biz burada öldük değil mi?
Şimdi ben neredeyim? Burada bir sürü benim kuru kafa izim var ama çantalar nerede?
Benim de aynı şey. Acaba biz burada mı öldük?
Ha, ben bir tane çantamı buldum burada.
Aa, süper. Ben de çantamı buldum galiba.
Burada benim çantada kirli su var. İstersen onu al. Dolu. Onu arıtırız. Bir tanesini bıraktım ben. Bir tane taşıyorum. Diğer çantam nerede?
Nerede?
Burada gel.
İşaret at, marker at, geleceğim.
Park var ya.
Bir dakika.
Kaydıran yanında.
Şu alamadığım lootları bir alayım hemen geliyorum. Çantamı dolu. Alamadığım lootları alayım hemen geliyorum. Kaybolmadan sana zahmet.
Hadi diğer lootuma gideceğim ben. Nerede bu?
Abim geliyorum bir dakika. Bizim için şu bıraktığımız şeyleri alayım da. Keyfi değil yani.
Stephen diye bir şey var burada. Bu da ne satıyor? Şırınga satıyor. Pantolon satıyor. Oğlum RPG var lan adamda. Bunu alsak mermisini nereden bulacağız?
Ne?
<laughs> Roket satıyor herif. Kan verdim, ilaç aldım. Pantolonu ver. Bunu ver. Bunu ver.
Ben yine yürüyemiyorum ya. Yürüyemiyorum daha doğrusu bir dakika.
Daha ne vereyim oğlum? Daha ne istiyorsun ya? <laughs> Her şeyi satıyorum, adam kabul etmiyor. Tamam, bunu istemiyorum. Silahı da satmıyorum. Dürbünü de satmıyorum lan sana. Enerji içeceğini de vermiyorum. Al.
Aa, ne atayım yere ya?
Hadi goodbye. Beni kandırmaya çalışıyor. İki tane silah verdim. İki tane hap vermiyor ya. Midemde bir sıkıntı var. Bu hap geçirecek mi bilmiyorum. Bakalım. Mide şeyi var bende, simgesi.
Sende şişe var değil mi?
O şeye bıraktım işte. Parkta. Gelmedin ki, bir saattir bekliyorum seni burada.
Yok senin üstünde dursa ne olacak? Niye senin üstünde? Ne anlamadım.
Fazla bıraktım.
Tamam bir tane dursun sende bir şey olmaz.
Bir tane var zaten. İki tane diye bir tanesini alırsın diye bıraktım da. Alabiliyorsan al, o parkın orada görürsen. Heh, büyük çantayı buldum.
Tamam.
Benimki değil yine ama en azından büyük bir çanta.
Ben niye koşamıyorum? Ağırlıktan dolayı büyük.
Kısa balta buldum. Sonra kutu bulduk. İçinden çivi çıktı. Ne yapayım? Çivi hocam. Burada bir tane kamyonet var. 4 tekeri var ama diğer tüm parçaları yok. Buraya da işaretliyorum. Burada da bir araba var. Garajda. Şu benim öldüğüm kuru kafalara tek tek bakmam lazım da.
Ben de bakıyorum.
Bir tanesi buydu.
Bir şey yok. Burada.
Aynı yerde 3-4 tane kuru kafa var bende. 3-4 kere ölmüşüm ama eşyalar kayıp mı oldu?
Oha.
Ne oldu anlamadım ki. Buradaki arabanın da sadece 4 lastiği var.
Süreden sonra kayboluyor galiba.
Olabilir.
Parkın oradayım. Şişeyi nereye attın Allah bilir.
Orada hemen kaydıran yanında bir yerde. Burada beyzbol sopası var. Benim olduğum yerde.
Bakıyorum da bulamadım. Buralara biri lootlamış. Acaba kim lootladı? Acaba.
Yanlışlıkla beyzbol sopamı bıraktım.
Aldığımız kuru kafalar keşke kaybolsa ya. Kafam karışıyor.
Vallahi ben kaybettiklerimi bulamayacağım herhalde. Aynı yerde dönüp dolaşıyorum.
Ben buldum ya.
Şurada arabanın yanında var bir tane. Buna baktım zaten. Burada bir şey var mı?
Havaya fişek koydum. İşe yarayacaksa.
Buralarda ölmüşüm ama loot nerede? Yine aynı yerdeyim. Bak parkta öldüğüm yerdeyim. Kim zombilerle sen mi savaşıyorsun? Bir tane burada zombileri kestiğim yerde ölmüşüm ama loot yok yani. Neyse vazgeçiyorum o tüm lootlardan. Sildim hepsini. Bu arabaların hiçbirinde toplam parça yok bu arada. Şu tarafa bakmamışım. Şu tarafa mı? Pusulayı nasıl çalıştırıyoruz acaba ya? Ha, 100. Heh, sol üstte pusula çıkıyor pusulaya basınca. Üzerine alman lazım. Aynen buraları lootlamadık. 76, 94 benim maskem daha iyi.
Ben şu eve gireyim de bir lavaboya gidip. Lavaboya gidip.
Tam 8, 82, 47, 14, 47 alalım. 90, 82.
25. Araba bataryası buldum. Güzel. Mermi bulduk. O altından bir şey buldum. Bu evin lootu bayağı iyiymiş. Bir enerji içeceği daha var. Ayakkabı 40, 25. Bu tarafa baktın mı? Lan çıkabiliriz. Zombi gördüm, mahvetmeyeceğim. Bir tane teker var burada. Ne bilmiyorum. Tablet. Ha, suyu içilebilir yapar diyor. Nasıl yapacak ama? Nasıl kalsın bakalım. Burada bir lastik var ama bunu nasıl alacağız? Çok ağırlık yapar. Dur, bir zombi sesi geldi. Ananı. Eyvah. Burada ölemem. Hayır. Gelmeyin lan. Gelmeyin oğlum. Ölüyordum az daha ya. Bütün kurşunlarımı yediler. Başka yoktur umarım içeride. Bura neyse, buraya girince zombi saldırısına uğradım. Bu neymiş? Eski süt. Elektrik kablosu var. Burada bayağı dolu bir çanta buldum bu arada. Akü de var. Nasıl kuruyorduk bunu? Dinleniyorum ben biraz. İbrahim geldiysen burada full bir çanta buldum.
Gel.
Buraya gelmen lazım.
Geldim.
Yanıma gel, bu çantayı al. Full kurşun dolu, her şey dolu.
Slotu kaç?
Çoklu büyük çantadan.
Geliyorum.
Büyük çantalardan.
Ay.
Ananı hayır. Zombi baskınına uğradım yine.
Nerede çanta abi?
Ortaya bak, göreceksin.
Burada. Çanta galiba benim ha.
Buraya girdin mi sen daha önce?
Evet.
Büyük balta da var galiba yerde.
Alacağım da.
Oo, burada büyük minibüs var. Sürülebilen. Kırmızı minibüs. Ama hiçbir parçası yok. Araba parçası var mı senin üstünde?
Evet. Araba bataryası var.
Sadece o mu var? Bende de batarya var. Diğer parçalar lazım. Bu büyük minibüs iyiymiş ama bayağı büyük minibüs. Teker var burada da.
Aa, bu balta şey balta acaba. Ağaç filan kırabiliyoruz mu baltayla? Dursun bakalım balta. Başka bir şey alacak mı? Benzin bilen aldım. Baltayla ağaç maaş kırabiliyor muyum? Ağaç kırabilirsem çok iyi.
Domates çorbası. Ben caddeye çıktım bu arada. Burada bir şey kalmadı. Burada bütün evlere baktık.